Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz fabrikamıza.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri izleyicilerimize tanıtarak programımıza başlamak istiyorum.
Ben Muhammet Kayhan, makine mühendisiyim. Yaklaşık bir buçuk yıldır bu fabrikada çalışıyorum.
Teşekkür ediyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden firmamızın, fabrikamızın detaylarına değinmek istiyorum.
Hı hı.
Sizlerden tam olarak e, izleyicilerimiz, misafirlerimiz hangi hizmetleri alabiliyor?
Biz çelik konstrüksiyon, yapısal çelik, imalat ve kaynağını yapan robotik sistem yapıyoruz. Makinamız bu arkada gördüğümüz makinamız. Normalde çelik konstrüksiyon dünyada bu sektörde manuel olarak elle yapılıyor imalat ve kaynaklar. Biz bunu tam otomatik robotlarla birlikte yaptırıyoruz, yapıyoruz ve dünyaya ihraç ediyoruz. Şu anda Avrupa ve Amerika'ya odaklanıyoruz ama Türkiye'de de bir makinamız var. Onu da çalıştırıyoruz.
De katılıyorum. Makine var. Bunun detaylarına değinebilir miyiz fakat size ait olan?
Evet. Evet, bizim makinamız bu. Gördüğünüz makine. Şu an robotlar takılı değil ama yakın zamanda bu da bitmiş olacak. Bu robotlar, iki tane robotumuz var. Birisi imalat robotu, birisi kaynak robotu. Rastgele plakaları tezgahın üstüne diziyorsunuz. Kendisi otomatik olarak hem montajını yapıyor hem de kaynağını yapıyor. Bu şekilde Endüstri dört sıfıra uygun şekilde imalat ve kaynağını yaptırıyoruz ve dünyaya da.
Bunun geri dönüşlerini nasıl alıyorsunuz? Çünkü robotlarla çalışmak sizin için avantaj mı?
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Bir kere insan eliyle yapıldığında bir iş güvenliği riski doğuyor. En önemlisi bu. Ve artık kalifiye imalat ustası ve kaynak ustası bulmakta dünya zorlanmaya başladı. Bu gelecekte Türkiye'mizin de bir problemi olacak. Biz bunu robotla yaptığımız için hem iş güvenliği riskini azaltıyoruz hem de daha verimli ve daha faydalı bir imalat elde ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için.
Teşekkürler, sağ olun.